Galatasaray, Orkun Kökçü teknik direktörle yaşadığı tartışma yüzünden yeniden Galatasaray'a yazılıyor.
Evet.
Hakan Yolcu şarkısıyla paylaşım yaptı. Enteresan. Gidiyor herhalde. Bizim yayınımızda olmuştu bu açıklamalar zaten. Kerem Demirbay, İKSV'spora gitti.
Hakan'la ilgili bugün İtalya'dan Fenerbahçe'nin de ilgi duyduğu yönünde haberler geldi. Çok ilginç. Yani çünkü Orkun Fener niye?
Hakan Fenerbahçe'ye gelir mi? Galatasaraylıyım, Galatasaray'a gitmek istiyorum dedi bunca zaman.
Baliç kefen giyiyordu.
Ya tamam Baliç.
<laughs>
Şimdi her futbolcu da herhalde aynı şeyi...
Yani ya ne var bu, ne oluyor be?
Bence hiçbir problem yok. Bir futbolcu Fenerbahçe'den Galatasaray'a, Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye de gidebilir. Ama camialar arasında bu tür sıkıntılar da oluyor. Hakan bu kadar kendini Galatasaray'a vakfetmişken, bu kadar açıklama yapmışken bu dakikadan Fenerbahçe'ye gelirse beni şaşırtır.
Hakan Fenerbahçe'ye gitmez.
Nasıl?
Hakan Fenerbahçe'ye gitmez.
Beni şaşırtır. Şaşırırım.
Bilmiyorum, bugün İtalya'dan geldi bir haber.
İlgi olabilir ama gitmez.
Belki Orkun'la ilgili hani Galatasaray Orkun yazıldı ya. Ya o belki de Galatasaray'ın gerçekten hani dünya çapında transfer organizasyonu bir takım Galatasaray yani. Yani şimdi o Orkun hamlesiyle belki de Inter'e bir şey gösteriyor. Bu arada Galatasaray demişken Sayın Dursun Özbek'e geçmiş olsun diyorum.
Geçmiş olsun. Evet.
Bir operasyon.
Geçmiş olsun bir kez daha iletelim.
Bir laparoskopi mi olmuştu?
Evet, bir geçmiş olsun.
Evet.
Başkan sezona <laughs> dinç hazırlanmak için küçük bir operasyon geçirdi. Kendisine geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun. Evet.
Belki de odur ama Hakan'la ilgili biliyorsunuz İtalyan basında biz Akdeniz bölgesi, biz aynıyız. Bir Fenerbahçe ismi geçti ama Orkun da, İlkay da, Hakan da Galatasaray'ın transferde ne kadar agresif ve ne kadar çıtayı yüksek tuttuğunu gösteriyor.
Sayı gösteriyor aslında. Tabii.
Fenerbahçe'de konuşurken mesela Fenerbahçe işte teklif verelim mi, alalım mı, alsak mı, kamp geldi gitti. Yani ama Galatasaray bana göre geç kalmasının sebebi Evren daha iyi anlatacaktır ama Osimhen.
Tabii.
Osimhen olmasa Galatasaray şu anda hepsini almıştı.
Ya hepsi olmasa da yol kat etmişti.
Bence almış.
Şöyle Osimhen'le başlayalım.
Bir iskeleti de var Galatasaray'ın zaten.
Temmuz
Bir de sezonu da geç açacak.
Hem var hem de istediği oyuncular. Evet.
hedef de belli Galatasaray.
Evet.
Şampiyonlar yine Eylül'de başlıyor yani.
Evet.
Doğru. Osimhen'le başlayalım. Osimhen'de Temmuz ortasına kadar ben bir gelişme beklemiyorum.
Allah Allah.
Yani Galatasaray açısından olumlu
10 gün var zaten aslında.
bir şey olacağını zannetmiyorum.
Temmuz ortası 10 gün.
Temmuz ortasına kadar. Evet. Yani Temmuz ortasından sonra daha hızlanır gibi geliyor bana. Orkun'la ilgili Galatasaraylı yetkililere sorduğumuzda aldığımız cevap Çok zor, hatta imkansıza yakın dediler. Şimdi Orkun transferinde böyle bir bilgi var. Dolayısıyla kolay bir transfer değil. Çünkü hocasıyla sorun yaşadı ama bunlar futbolda olan şeyler. Daha büyüklerini de gördük. O yüzden Orkun transferinde bugünün şartlarında, bugünün tarihiyle söylüyorum, yöneticilerin ağzından zor, hatta imkansıza yakın transfer deniyor. Hakan konusu kupadan sonra, Inter elendikten sonra daha doğrusu hızlanabileceğini ifade etmiştik. Beklediğimiz gibi gidiyor orada transfer. Hakan'ın Inter'e baskısı da olacak. Zaten oldu, devamı da olacak ayrılığa yönelik. Orada
Bence Lautaro Martinez'in de o açıklamaları,
o da süreci iyice şekillendirdi ve
değil mi?
Sana hakikaten kaptan
Hakan orada istekli. Hakan'a başka teklifler de var. Ama Hakan'ın gönlü Galatasaray'dan yana, bunu da açık bir dille ifade ediyor. Burada Galatasaray'ın peşinat artı taksit formülü var. Onu Inter tarafı kabul ederse ancak o transfer mümkün olabilir. İlkay konusunda hala beklemedeyiz.
Sommer Inter'den bugün
Sommer'i şöyle ekleyeyim. Petrovic şu an listenin birinci sırasında halen.
Chelsea'den
Kiralık olarak. Sebebi kiralık olması. Sommer, Hakan transferiyle birlikte Galatasaray'ın değerlendirmek istediği, orada bir fırsat gibi gördüğü, madem Inter'de bir ayrılık rüzgarı var, bazı oyuncular ayrılmak istiyorlar, dönem değişti. Sommer de geniş listede olan isimlerden bir tanesi. Ama henüz orada bugünden yarına sıcak bir gelişme beklemiyorum. Ter Stegen ismi var. Perri'nin ismi var. Ter Stegen'i almak kolay değil. Ama orada Perri'nin daha önceden de Galatasaray'ın ilgilendiği bir isim olduğu için, daha sezon bitmeden de haber yollandığı için Lyon'un durumundan dolayı Perri'deki ekonomik şartlar Galatasaray'a uyarsa olabilir.
O da Roma'ya mı gidiyormuş Evren?
Lyon'un da şu an herkese büyük ilgi var. Yani Perri'ye de ilgi var.
düşmeyebilir de diyenler var Lyon'la ilgili.
Şey değil mi?
Ya orada da itiraz da var ama ekonomik olarak kötü durumdalar.
Dönebilir.
Paris Saint-Germain peşin vermiş parayı.
Yani Perri'yi almak biraz ekonomik şartlara bağlı. Mikautadze'yi de ekleyeyim. Orada da Galatasaray'ın özellikle satış yaparsa ancak biraz daha açılabileceğini öngörmek mümkün. Yani kaleci de kiralığa gitmesinin sebebi Galatasaray'ın Barış abinin dediği nokta Osimhen'e hem beklemesi hem oraya ayrılacak olan rakamlar. Galatasaray bazı bölgelerde mesela Jelert'ten çıkacak, Cuesta'dan çıkacak, Nelson'dan çıkacak, Kerem Demirbay ayrıldı. Galatasaray'da satışlar da
Fabianski belki. Belki Fabianski.
Frankowski.
Fabianski değil, Frankowski.
Frankowski. Ben buna niye Fabianski diyorum?
Gerçek adını unuttum adı. Fabianski.
Niyazi de vardı.
Frankowski.
Fabianski seni almış olabilir.
Evet.
Çünkü WhatsApp gruplarında varsın yurt dışında, onlar olabilir. Frankowski'den de çıkabilir. Jelert kadar kesin konuşmuyorum. Çünkü Jelert'e çok ciddi ilgi var. Frankowski'ye o seviyede bir ilgi maddi olarak olduğunu söyleyemeyiz. Jelert daha genç. Wolfsburg'dan önceki hocası Kopenhag'da beraber olduğu hocası istiyor. Almanya'ya gitme ihtimali çok yüksek. Ama Orkun transferinde de adı geçiyor Jelert'in. Öyle haberler de var.
Yeler.
Jelert'in. Orkun Kökçü transferinde de bir meblağı düşürmek için diye düşünülüyor.
Oraya gönderdi.
Ben çok ihtimal vermiyorum. Çünkü Orkun bugün yayına girmeden önce aldığım bilgi Çok zor, hatta imkansıza yakın dendi. Yani şu anki bilgi bu. Tabii ki değişebilir. Ama Galatasaray'da Okan Hoca'nın yani hem orta sahaya, hem stopere, hem kaleye, hem kanatlara oyuncu alacağını söyledi.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Bazen yetkililer de bizim de kafamızı çok karıştırabiliyor.
Tabii ki. Ya bu bugünün bilgisi.
Sané transferiyle ilgili Fenerbahçe daha yakın diye duymuştum ben de mesela Galatasaray yöneticilerden ama öyle de
Yarın başka olabilir. Tabii yani bu transferin tamamen olmayacağı anlamına gelmez. Kesinlikle öyle. Yarın bambaşka bir gün ve yarın imkanlı hale gelebilir. O yüzden bugünün şartları böyle. Osimhen konusunda da Temmuz ortasından sonra duruma bakacağız ama İngiltere ve İtalya kısmı sanki daha önde gibi şu an Galatasaray'da.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Yani Okan Hoca 3 yıl üstü şampiyon. Çok başarılı bir teknik direktör. Yani kendisi gerçekten tekrar tebrik ederim ama böyle bir başkan da arasa bulamaz herhalde yani. 6 ayda bir sağ bek, 6 ayda bir sol bek.
Tutmayanın yerine bir tane daha.
Her 6 ayda bir sağ bek alıyor Dursun Başkan.
Doğru. Bu arada Kön de gidecek.
Ya, önde.
Kön de gidecek. Kön geri gelecek, o da gidecek.
Köln yine İstanbul'da herhalde bir takıma gideceğini duydum ben de.
Büyük ihtimal ilgi var.
İstanbul'da bir takıma.
İlgi var.
Aslında iyi oyuncu.
Zaniolo da gidecek.
Köln iyi oyuncu yani.
Ben çok katılmıyorum.
Ya ben ne bileyim, bence çok da kötü bir oyuncu değil ama.
Mesela Jakobs daha iyi oyuncu bence.
Çok da transfer oldu aslında. Zahalar, Teteler. Ziyech'ten gene biraz performans aldı. Nelson'u aldı, almadı.
Zaha'dan da dönem dönem aldı. Nelson'dan aldı.
Ya Zaniolo'ya ben bir şey sorayım size ya.
Nelson ilk sene şampiyon yaptı.
Ya Zaniolo'ya bir şans verilemez mi ya?
Kampta olma ihtimali var ilk kamp.
Ya bu kadar mı kötü oyuncu ki Galatasaray bu oyuncuyu Okan Buruk hiç istemiyor yani.
Ama yok. Yok. Yani genel olarak diyelim.
Çok fazla denendi.
Sadece Okan Hoca değil. Yani genel bir doku tutmadı diyelim orada.